Kadın zamanlarda nurani bir münaccim yaşayırdı. Onun bir şairdi de vardı. Şair pisi olan değildi. Ama heyif ki bir bağlaca tembeliydi. Koca münaccim yakışı bilirdi ki... göğüzünde yüzünde dinçliği yeryüzünde ...yer de sülh ve emin aman olur. Bir dəfə göydə parlaq bir ulduz yanıtsınmaya başladı. Yaqın ulduzun altında nəsə bir fəlakət baş verir. Bəlkə kimsə mənim köməyimə muhtacdır, deyə düşünən münətçi şairdini oyadaraq dərhal yola hazırlaşdı. Elbette her bir ülkenin, her bir vilayetin öz kayda kanunu var. Ama diğer ki, şehir kapısından içeri geçmeyin hakkı bir kapaz olarsa, ve sonda göresem o şehirin özünde cemaatin başını çekir. Münacim fikirleşti ki, her şeyi yaxşıca öğrenmek lazımdır. Ele ona göre de şehirini şehre gönderip tapşırdı ki, tez de kayıtsın. Dəqiq anam, adırba. Sən demə bu şəhərdə elə hər şeyin qiyməti bir qəpa simiş. Doğrudan da çox qəribə şəhərdir. Mənaçının şairdilsə, tam başqa fikirdə idi. Vəh-vəh. Nə gözəl şəhərdir. Bir qəpa zatı, bir qəpa zəssi. əvəzində dünyanın bütün naz neymetini olar. Ne okumak lazımdır, ne işlemek. Ele başını koy kapazın altına ve səlam, şit tamam. Eh, nə var münəccimin yanında? Oxumaqdan nə çıxacaq? Elə qalaram bu şəhərdə, özümə bir mülk alara, keyf çində gün güzəranımı keçilərəm. Bə, bə, bə. Bu cənnətdir bura. Bir qafaz, nədir ki ondan qorxan? Belki de her şey şairin düşündüğü kim olacak. Ama bir defa bana oldu. Bir bakın, ...Öz başını eziyete salmak istemir... ...Özce malına göz dikir... ...Tutun, tutun oğrunu... ...Bak bele, ...Başına kıymadı, ayağı sındı... ...Şair çok hayküyü saldı ki... ...Balam, beni niye tutursun... Ona dediler ki, eğer bağın hasarı böyle hündür olmasaydı, bu yazık oğru da ayağını sındırmazdı. göy adaletli şah öz hökmünü versin. Müzik Hər yerindən duran belə hündür hasar düşsə, belə cəmaатda qolğu çıxalmaz ki. Əlbəttə bağ sahibi asılmalıdır. Dayanır. Axı hasarı bännad ki, onu cəzalandırmaq lazımdır. Da ağla batan fikirdi. Eh sen, şair canını yakışık Ama ben ne deyir ki, hasarı dikende gözü yoldan geçen bir hanımın kolundaki bilerziye dikilip kalıbmış. Ona göre de hasarı nece diktiğinden haberi olmuyor. Günah zergerdir ki, ele güzel bilerzik düzeldi. Onu asmak lazımdır. Düzdür. Tapın zergeri çekin dara. Yarın başı balaca, boynu yokum. Onu asmak müşkül mesela. Besleyilemeliyim. Eş, ne fergi var? Kim olur olsun? Evvel ahır bir nefer asılmalıdır. Cella tez ol. Başı yeke, boynu nazik bir adam tap, as. Cemaat buraya bes yere yığıl deyip ki oy şahın müdrikliğini hamı görsün. Bu da bizim hürmetli münevci. Ya sen o öz canından becik. Beli, tez olun, beni asın. Göğüler padişahı indice vefat edeyim. Kim o dünyaya birinci geçse, cemi cümletanı bir kapaza oturacak onun yerinde. Meğer yer üzündə bu ədalətli və müdrik şahdan savayı bir adam var mı ki, göylər şahının haqqına layiq olsun? <Gülüyor> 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 Bəli. Bizim hörmətli münəccim demişkən baş adama ona görə verilib ki, Bir iş tutmazdana, bel, yaxşıca fikirləşəsən, sonra görəsən. Yəqin ki, nə belə, şəhid göylərə baxanda, yerdəki işləri də unutmaz.